Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün tabii ben bir video çekeceğim. Benim Örümcek Çocuk kanalım var. Ona da abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Burada hep ve tabii ki Akratör'ün videolarını çekeceğim. Arkadaşlar gece 3'te peki ne yapacağım size söyleyeyim mi arkadaşlar? Momo'yu soracağım. Acaba size bunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın YouTuber'ların gerçek sahtesini çıkartacağım burada arkadaşlar. Herkes şu şekilde yapıyor. Arkadaşlar yapıyorlar, sonra böyle montaj falan koyuyorlar arkalara. Arkadaşlar neyse biz devam edelim. Şu yani öldürmüş beni. Öf. Neyse arkadaşlar. Biz de bunlara gireriz. Gireriz, gireriz, buraya geliriz. Sonra bir de çifte gireriz. Arkadaşlar ben tek sevmeye bitince çift yani. Neyse arkadaşlar konuşamadım. Şunu kaç günden beri oynamıyorum ya. Kol çıkmış. Arkadaşlar bir de Ferites diye bir Ferites miydi? Ferites miydi? Ferites kanalına da abone olun. O da bir şeyler çekiyormuş. Ben çok tam da izlemedim ama ücretsiz para gelmiş. Oley, alırız 18 TL ile. Nasıl oldu? Neyse, söylemek istemiyorum. Şunu kapatalım. Evet arkadaşlar. Bu arada bir de Mo ismini unuttum ama M ile başlıyordu. Mobilden mi ne çekiyorum ben de? Arkadaşlar şöyle bir gelelim. Sessiz olacağım şimdi. 3, 2, 1 top. İyi, iyi seyirler arkadaşlar. Ben hatta daha sessiz bir yere gideyim arkadaşlar. Durun. Ben bir videoyu durduracağım. Durduramıyorum. Ah, ben bir durdurayım videoyu. Daha sessiz bir yere geldim arkadaşlar şu anda. Hadi devam edelim. İyi seyirler bir daha.
Ben neden bununla geldim? Hesaplaşmaya kaldık. Ne konuştum? Birinciyiz. Yine konuşuyorum ya. Konuşmadan duramıyorum. Birinci oldum. Evet, birinci. Bir yanında nokta olursa birinci oluyor. Bunu da birinci sınıflara anlatayım. İzliyorlarsa tabii çok da izlemeyin, dersinize çalışın. Gayet benden vallahi 105 bin alıyorum ya. 105 bin derken 100 alıyorum. Polis olacağımı hayal ediyorum. Öğretmen ol lan diyorsunuz. Amına kodum diyorsunuz ama ben tabii yine böyle yapıyorum. Hep böyle yapıyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey mi kalmış diye baktım da. Arkadaşlar Örümcek Çocuk kanalına da abone olun. Yine diyorum. Yine diyorum. Hepinize merhaba diye başlıyorum her zaman da. Bugün nasıl başladım unuttum. Unutkan olduğum için. Olabilir mi? 70 TL. 70 TL diyorum. 75 TL verdik. 75 dolar desek daha güzel. Yabancı oyun çünkü bu. 2 ay sonra telefon alacağız. Birkaç 660 aldık ama ne demiştim? Demiştim ki arkadaşlar falan filan işte 2 yıl sonra falan bir şey demiştim ama 2 aya düşürdü babam. <laughs> Gide gide anasını satayım 2 güne de düşürdü babam diyeceksiniz ama yok. Arada bir sıkıştık ya. Arada bir sıkıştık ya. Takım da malmış. Bunu buradan belli ettik. Son 3 maç daha yapalım arkadaşlar. Bu birinci. Çok video uzun olmasın diye böyle yapıyoruz yani. Bizim de mesleğimiz bu. Bu. Bir kere öğretmenim de TikTok vardı bende. Yani liseden size video atıyordum ya. Öğretmen benimle dalga geçti. Benim böyle YouTube videomu da görmüş. İşte öğretmenim. Bakın. Bu da benim işim. Tamam mı? Ödevlerimi yaptım. Geceden yaptım. Gece 3'e kadar yaptım bunları lan. Uyuyamadım bugün. Uyuyamadım. Haberlerden sonra gece 3'e kadar. Neden gece 3'e kadar? Çünkü tabii ki de birazcık biz de okuma yaptık. Daha çok yaptık. Şeyler yaptık. Onlardan yaptık. Yani gece 3'e kadar ancak bitirdik benim kendi ödevimi de. Öğretmenim neden yaptınız diyorsanız benim takımmış lan. Buradan ateş ediyorum. Neden yaptın öyle diyorsan sana ne ya? Sana ne? Sana mı soracağım? Öğretmenim. Oo bak böyle güzelleştirmiş.
Hesaplaştırmaya geldik. Şimdi ben bunu kardeş şey yaptı kardeş. Kardeş halletti kardeş. Kardeşim benim. Son iki maç kaldı galiba. Evet, son iki maçta. Öğretmenime de buradan sana salak şeyler söyleyeceğim. Amına koyayım. Kendimi sikeceğim lan. Kendimi sikeceğim oğlum, yeter. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdi bir şey deneyeceğim. Beyaz yapacağım ismimi. Bunu deneyecektim. Bunu bir düzenleştireceğim şimdi. Kulüp açabiliyor muyuz? Ay kulübü aramıştım. Kulüpü oluştur. Kulüp oluştur. Of! 5 tane mi karakter mi ne gerekiyormuş? Ben söyleyeyim tamam. Sohbete baktım lan, anamına koyayım ya. Kendimi sikeceğim burada ya. Yakında Minecraft videosu da gelecek he, haberiniz olsun kardeşlik. PUBG videosu da gelecek aynı anda. Hepsi aynı anda. Ferites yani Ferites diyorum. Feritet senden birazcık kopya çekeceğim. Ondan özür dileyelim. Sanki amına koyayım. Şeyde yapıyorum sanki. Sanki şey yapıyoruz ya. Aa! Kardeşim öyle. Sanki şey yapıyoruz diyecekken. Nerede kaldım unuttum, ne diyorduk ya. Manyak. Son bir tane kaldı galiba. Arasından bir tanesini kötü yaptık. Kardeşlik kötü. Amına kodumun götünü siktim kardeşi. Kardeş diyoruz biz de Ramo'dan birazcık örnek alıyoruz. Hadi ben uyumam gerekiyordu bugün ama ondan yetişemedim derse. Gece 3'e kadar oturdum ha. Neyse. Hatta bugün bakacağım. Arkadaşlar size hatta buradan çıkınca anlatacağım. Arkadaşlar daha uzun bir video olacak ama olsun arkadaşlar, sizin için çok uzun. Arkadaşlar buradan buraya kadar izleyenlere diyorum videoyu gelirsinler. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Bunu da kaybet hemen ettik. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar buradan çıktık. Şimdi ne oldu? Dondu tablet ama neyse. Arkadaşlar şimdi size Berke Kalfa'nın videosunu açacağım. Bakın yalan söylediğini her videosundan anlayacaksınızdır. Hatta Onur'unkini açacağım arkadaşlar size şimdi. Yani başlığa bir şey yazmayacağım. Hatta çok uzun bir video oldu. Hatta onu şimdi çekelim arkadaşlar. Bu kadar video yeter. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.